Minyon tipli, esmer bir kızdı.
Bizde Esmer de çok sarışın da.
Güzel bir kızdı o. Adı Asu. Epeydir göremiyorum onu.
Göremezsin. Evlendi çünkü o. Artık çalışmıyor.
Tanıyor musun?
Tanıyorum tabii. İyi arkadaşımdır.
Kocasını da tanıyor musun? Mustafa'yı?
Sen polis misin?
Hayır değilim. Ama senin polise Mustafa ile birlikte olduğunu söylediğini biliyorum. O ifadeyi vermen için sana para ödediler değil mi?
Bırak be! Manyak mısın nesin?
Konuş. Mustafa istedi senden bunu değil mi? Karşında para aldın.
Bırak! Bağırırım. Bütün oteli başına toplarım şimdi senin.
Asu da işin içindeydi değil mi? Birlikte mi tezgahladılar bunu?
Eh?
Mustafa'nın yalan söylediğini biliyorum. Yalan söylediğini ispatlayacağım.